Merhaba değerli gençler, Kelime Çarşambası'yla 17. videomla karşınızdayım. Bugün size 3 tane süper İngilizce kelime öğreteceğim. Hemen başlayalım. İlk kelimemiz, daha doğrusu phrasal verb'ümüz as soon as possible. Yani mümkün olan en kısa sürede, yani bir an önce anlamlarına gelmektedir bu kelime grubumuz. Peki cümlemiz ne? Please call me as soon as possible. Lütfen beni en kısa sürede ara demektir. Geçelim ikinci kelimemize, close friend, yani yakın arkadaş demek. Ali is my close friend. Ali benim yakın arkadaşım anlamına gelmektedir bu cümle. Üçüncü kelimemiz ise patient, yani sabırlı demek. Örnek cümlemiz be patient, success takes time. Yani sabırlı ol, başarı zaman ister. Bugünkü videomuz bu kadardı. 3 kelimeyle size veda ediyorum. Yarın Taktik Perşembesi'nde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.